Mustafa Hoca, Mustafa Hoca, her zaman hep bir numara. Mustafa Hoca.
Mustafa Hoca'nın eğitimleri devam ediyor. Eğer siz de şirketinizi dünyaya açmak ya da dış ticaret alanında kariyer yapmak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Kısaca dış ticaret eğitimlerinin içeriğini söylememiz gerekirse dış ticaret, uluslararası lojistik, e-ticaret, yapay zeka ve İngilizcedir. Mustafa Hoca'nın eğitimleri online ve birebirdir.
Doğru. Mustafa Hoca, Mustafa Hoca, her zaman hep bir numara.
Merhaba, ben Aziz. Bu videoyu size kendimden, becerilerimden ve size sunabileceğim hizmetlerden bahsetmek için çekiyorum. Videonun ilk kısmı Türkçe, ikinci kısmı İngilizce şeklinde iki kısımdan oluşacaktır. yirmi yaşındayım. Ege Üniversitesi'nde inşaat mühendisliği okuyorum. Bölümün dışında dış ticaret, e-ticaret ve lojistik alanlarında çeşitli eğitimler aldım. Kendimi bu alanlarda hem teorik hem de pratik olarak geliştirdim. Bugüne kadar edindiğim bilgi ve tecrübeye dayanarak da sizlere gerçek ve somut katkılar sunabileceğime inanıyorum. Kısaca özetlemem gerekirse dış ticaret ve lojistik alanında yeni müşteriler bulmanızda, mevcut iş süreçlerinin takibinde, dış ticaret evraklarının hazırlanmasında ve taşıma operasyonu yönetiminde size yardımcı olabilirim. Ayrıca tır ve konteyner taşımacılığı, navlun hesaplama, uygun rota planlaması gibi daha teknik konularda da yardımcı olabilecek bilgiye sahibim. E-ticaret tarafında ise web sitenizin veya dijital kataloğunuzun tasarımını yapabilir, YouTube ve Google S E O çalışmalarıyla dijital görünürlüğünüzü arttırabilir. Ayrıca çeşitli B iki B platformlarında markanızı daha fazla kişiye ulaştırmak için tanıtım ve içerik stratejileri oluşturabilirim. Bugüne kadar edindiğim bilgi ve deneyimle sizlere destek olmaktan memnuniyet duyarım. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Hi, I'm Aziz. I'm recording this video to briefly introduce myself, my skills, and the services I can offer you. This is the English part of the video. I'm twenty years old and currently studying civil engineering at Ege University. At the same time, I received trainings and developed myself in the fields of foreign trade, e-commerce and logistics, both theoretically and practically. With the knowledge and experience I've gained so far, I believe I can bring real value and support in these areas. To summarize briefly, in foreign trade and logistics, I can assist you in finding new customers, tracking ongoing processes, handling foreign trade documentation, and managing transportation operations. I also have solid knowledge of more technical topics such as truck and container transportation, freight cost calculation, and route planning. In the e-commerce field, I can help you with your website and digital catalog design, improve your visibility through YouTube and Google S E O work, and also promote your business on B two B platforms using effective marketing strategies. With the knowledge and experience I've gained, I'd be happy to support you. Thank you for your time.